Buralarda, buralarda havalar çok soğuk annem. Yüreğim, yüreğim koca bir buzdağı be annem. İçimi ısıtan ne bir umudum kaldı artık, ne de, ne de hayallerim kaldı artık annem. Yüreğimde, yüreğimde bitmek, tükenmek bilmeyen yorgunluklar var artık. En çok sevdiklerimin ihanetleri var artık. Her gün canımı acıtan, yüreğimi kanatan. Gücüm, gücüm kalmadı artık annem. Artık güçlü görünmekten de yoruldum be annem, yoruldum. Son günlerde hastalıklarım da çoğaldı. Günlerim artık, günlerim artık doktor kapılarında geçer oldu. Kalbim, kalbim daha ne kadar dayanır bu soğuklara, bu yorgunluklara bilemiyorum annem, bilemiyorum. Biliyor musun annem, artık, artık yaşamakta çok anlam ifade etmiyor. İnandıklarım soğuk, sevdiklerim soğuk, gurbetlik soğuk, yüreğim, yüreğim soğuk annem. Yalnızlığım, yalnızlığım hepsinden daha da soğuk be annem, daha da soğuk. Kim bilir, kim bilir toprakta soğuk mudur yalnızlığım gibi annem. Bir gün bir sokakta yığılıp kalırsam, bir daha kalkamazsam yıkıldığım yerden, tek isteğim ve son isteğim, beni vatan topraklarına gömün. Beni, beni vatanıma gömün. Son vedamdaki tek vasiyetim, ardından selalar okunmasın. Kabrime insanlar gelmesin. En azından son vedamda, son yolculuğumda beni, beni rahat bırakın. Beni, beni yalnız bırakın. O riya dolu yüzleri, timsah gözyaşlarını görmek istemiyorum. Tepeden, tepeden tırnağa kırgınım, kırgın. Tepeden tırnağa yorgunum, yorgunum. Kimseye, kimseye bir sitemim yok. Kimseye bir ahım, bir bedduam yok. Herkesi, herkesi Tanrı'nın adaletine havale ediyorum. Herkesi Tanrı'nın adaletine havale ediyorum.